Oyun dükkanına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyun tanıtacağım. Oyunumuzun ismi Criminal Case. Bu oyunun ismini oyun arkadaşlar e, şey e, böyle bir oyun. Facebook'tan tanıyorsunuzdur çoğunuz. Facebook'ta bilgisayarda oynanan bir oyun. Bunu Android platformunda var mı haberim yok ama e, iOS platformunda var işte, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, ben şu an şeyde çekiyorum arkadaşlar. Ee, dışarıda diyeyim size. O yüzden araba sesleri gelebilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. Arkadaşlar bu oyun aslında Facebook'ta oynadığımızın aynısı. Temel mantığı görevler var. Ee, bazı şeyleri buluyorsunuz. Mesela bir göreve girelim. Oyna diyorsunuz arkadaşlar. Ya aynısı Facebook'ta oynayanlar bilir aynısını. Burada mesela ben bazı şeyler yaptım. İlk görevi bitirdim mesela. İkinci cina- cinayetteyim. Şu adam gördüğünüz gibi ceset olan adam. Burada bir sürü şey var. Otopsi sonucunu bitir diyor mesela. Bitir diyelim. Mesela neler varmış? El varmış. Kurbanın cesedi. Seni tekrar görmek çok güzel Kaan. Derhal konuya gireceğim. Bahçede bulunduğun el, banyoda bulunduğun cesetle uyuşuyor. E, banyodaki ceset bulmuştum arkadaşlar. Diyor diyor ki o bahçede de el bulmuştum. İkisi eşleşiyor diyor. Bundan ayrı olarak kesin bir kesin bildiğim bir şey daha var. Bir insan vücudunda testereyle keserek güce sadece bir erkek sahip olabilir diyor. Katil erkekmiş demek ki arkadaşlar. Bunu öğrenmiş otopsi sonuçları. Aa işte her neyse. Katil erkek. Evet arkadaşlar. Şimdi e, böyle bir yerler veriyor size. Karma karışık bir yerler. Mesela onları e, size karma karışık bir yerlerde bazı nesneleri soruyor. Onları bulmanızı istiyor. Bunu nasıl göstereceğim size şimdi?
Ben de babacığım.
Mesela burada bazı şeyler buldum. İncele diyoruz. Devam et. Dokun, oyna. Mesela enerjiniz var arkadaşlar. Enerjiniz biterse oynayamıyorsunuz. Başka şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Pa- pa- partneriniz var arkadaşlar. Bu partner ne işe yarıyor diye sorarsanız, çok arkadaşlar dedim bu arada, onu da fark ettim ya. Ne işe yarıyor diye sorarsanız arkadaşlar, ee, bazen takıldığınız bir yerde size yardımcı oluyor. Şimdi göstereceğim. Buradan aha şunu seçelim. Ben bu adamı sevdim. Zenci.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gidiyor, pis banyoya gidiyoruz. Daha demin bulduğum cesedin olduğu yere. Yeniden soruştur diyor. Ready, go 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 go. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir yer veriyor. Altta nes objeler söylüyor. Makas, şapka, gevrek. Makası bulalım mesela arkadaşlar. Makas, makas. Makas bulamadık arkadaşlar. Şapka, ondan bulamadık. Aha, makas buldum. Arkadaşlar mesela burada partner, partneriniz burada arkadaşlar. Buradan buna basıp soru soruyoruz arkadaşlar ve buradan şapkayı gösteriyor bize gördüğünüz gibi. Şapkayı bulamamıştık. Portre diyor. Portreyi bulduk şurada gördüğünüz gibi. Sonra kitap diyor. Kitabı nereden bulacağız? Onu da çok merak ediyorum. Kartpostal diyor. Şurada bir yerde olacaktı kartpostal. Evet. Gevrek diyor. Gevreği hala bulamadım. Bir tane daha şey yapalım. Aha, gevrek. Bay, banyoda da gevreğin ne işi varsa. Sonra bir kere daha yardım isteyelim arkadaşlar. Kitap da buradaymış arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadarmış arkadaşlar. Öyle yıldız veriyor size. Oyun eğlenceli bence. Ben seviyorum şu an. Evet arkadaşlar, az önce biraz kesinti oldu. Onu, ondan dolayı özür dilerim. Böyle arkadaşlar yıldız puan kazanıyorsunuz. Burada arkadaşına gönder diyor. Atlaya basıyoruz. Burada aldığın, bulduğun şeyleri size gösteriyor. İncele diyor. İncelemek için yıldız istiyor. Yıldızımız var bir tane. Şunu incele diyelim mesela. Yıldızımız sıfır kaldı. Bulmacayı çöz diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu buluyoruz. Bu ne demek onu anlamaya çalışıyoruz. Çöz, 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 çöz. iki, beş, A. Evet. Bu da sıfır Z sekiz değil mi? sıfır Z sekiz. Evet arkadaşlar, bunu da böyle incelemiş olduk. Böyle inceliyorsunuz arkadaşlar. Böyle good job falan filan diyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoma like, yorum atmayı unutmayın ve en önemlisi de oyun dükkanı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.